Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada üç birlik maç skorları nasıl bulabilirsiniz, sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım üç birlik maç skoru bulma yönteminde ise arkadaşlar kodlara bakaraktan bulacağız. Kodlar arkadaşlar Maçkolik'in web sitesinde gözüküyor. Burası Maçkolik'in web sitesi ve burada bütün maçların kodları gözüküyor. Yani kodlar gözükmüyor, kodları nereden bulacağız gibi sorular bir sürü var. Zaten YouTube kanalımızda bunu aktif bir şekilde birkaç video öncesinde söyledik sizlere, anlattık kodları bu şekilde buradan buradan görebilirsiniz diye. Tekrardan bilmeyenler için burada söylüyorum. Maçkolik'in web sitesine girerekten tüm maçların kodlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz tüm karşılaşmaların sağ tarafında iddaa amblemi olan tüm karşılaşmaların kodları gözüküyor arkadaşlar. Yurt dışı için bu farklı olabiliyor. Yani Azerbaycan'dan bizi izleyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlar için farklı olabiliyor. Bulgaristan'dan, Fransa'dan izleyenler için bunlar farklılaşabiliyor arkadaşlar. Bu da burada bir bilgi olsun. Yani sürekli soran arkadaşlar oluyor. Bu da burada bir bilgi olaraktan kalsın. Şimdi arkadaşlar burada kodları bulduğunuz zaman sizlere birazdan anlatmaya başlayacağım. Birkaç tane maçtan örnek göstereceğim. Bunlardan bir tanesi Premier Lig'den, diğeri ise İspanya La Liga ikinci Ligi'nden arkadaşlar. İki tane sizlere karşılaşma göstereceğim. İlk öncelikle sizlere bir WhatsApp gruplarımızdan bahsedelim arkadaşlar. WhatsApp gruplarımızı soran çok oluyor. Evet arkadaşlar, burası bizim WhatsApp gruplarımızdan sadece bir tanesi. Bu grupta da arkadaşlar şu şekilde üstüne bakaraktan göstereyim. otuzdan fazla üyemiz mevcut. Yani burada paylaştığımız tüm kuponları otuzdan fazla kişi kendi bütçesine göre oynayıp kazanıyor arkadaşlar. Burada birkaç tane kurallarımız vesaire var. Burada kuponlarımız vesaire de görebiliyorsunuz medya bağlantılarda. Burada arkadaşlar otuzdan fazla üyemiz mevcut. Burada birçok üyemiz var. Buraları üstü kapalı bir şekilde göreceksiniz. Çünkü üyelerimizin numarasını sizlere göstermek istemeyiz. Sonuçta kişisel hakların ihlaline girmeyelim. Şimdi arkadaşlar burada pazar günü Erzurumspor'un bir tane canlıdan karşılaşmasını paylaştık. Dakika otuz beşte ev sahibi sıfır beş üstü paylaştık. bir kırk oranımız vardı. Burada kuponumuz geldi. Asıl kuponumuz bu değildi. Sadece canlıdan böyle denk geldi arkadaşlar. bir kırk oranda güzel geldi gözümüze. Biz de oynadık ve kazandık. Daha sonrasında aşağıda arkadaşlar Brentford Manchester United karşılaşmasının ikiden birini yirmi dokuz orandan paylaştık. Şu şekilde aşağı doğru geleyim. Bol şanslar diliyoruz diyerekten paylaştık. Maç saat on yedi sıfır sıfırda başlıyor. Bizim paylaşım saatimiz on altı otuz dört. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaştık. Bakın yukarıda paylaşım saati tarihi gözüküyor. dokuz Kasım on altı otuz dörtte kupon paylaşılmış. Aşağıya doğru indiğimde ise arkadaşlar kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de grupta bilgilendirmemizi yaptık. yirmi dokuz orandan burada ikiden bir kuponumuz geldi arkadaşlar. Bu maç şikeliydi. Bu birinci size anlatacağım ücretsiz üç birlik skor eğitiminin birinci maçı. Premier Lig'de olan Brentford karşılaşması. İkincisi ise arkadaşlar İspanya Ligi'nden olacak. Onu da şimdi birazdan sizlere göstereceğim.
Bu gruplara katılmak isterseniz arkadaşlar WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz birinci iletişim hattımızdır. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altıdır. Arkadaşlar bunlar sadece WhatsApp iletişim hatları. Özel telefonla konuşmak için farklı iletişim hatlarımız var. Onları da WhatsApp üzerinden alabilirsiniz. Bunlar sadece WhatsApp üzerinden yazabileceğiniz hatlar. Bu numaralara WhatsApp üzerinden yazarak gruplar hakkında bilgiler alabilirsiniz. Burada arkadaşlar üç birlik oran skorumuz geldi. ikiden bir olaraktan da bir şikemiz vardı. Bu da uydu burada arkadaşlar. Yani bu maçların hepsi şikeli. Zaten kuponlar da kazandı arkadaşlar. Burada kazanan kuponlarımız ekrana gelsin. Burada grubumuzdaki insanların kazandığı kuponlar bunlar sadece. Bizim kendi kazandıklarımızı burada göstermeyeceğim. Bunlar sadece bizim grubumuzda kazanan insanların kuponları arkadaşlar. Siz de bu kuponlardan faydalanmak için WhatsApp gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere veriyorum. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı birinci WhatsApp iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçip bu kuponlardan faydalanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu grupların birçok ücreti var. Yani birkaç tane farklı grubumuz var ve birkaç tane farklı farklı, e, özelliklere sahip gruplarımız var. Yani detaylı bilgi alacaksınız. Onlar için de WhatsApp üzerinden iletişime geçmeniz gerekiyor bizlerle. Burada ufak bir özet geçeyim sizlere. Bu grupların her birinin farklı farklı ihtimalleri, farklı farklı kuponları oluyor arkadaşlar. Burada da bizim en düşük gruplarımızdan bir tanesi. Burada Y M S'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada yirmi dokuz oranımız var. Bir tane arkadaşımız burada zaten tek başına dokuz yüz elli T L basaraktan bize verdiği ücretin en az on katını kazanmış oluyor. Biz burada sizlere ücretsiz bir şekilde hem eğitimler vermeye çalışıyoruz hem de ücretli bir şekilde emeğimizin karşılığını alaraktan sizlere kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizim zaten kazandırma ihtimalimiz yüzde doksan dokuzun üzerinde. Biz sizlere bu şekilde ihtimal verebiliyoruz. Çünkü gelmeyecek karşılaşmaları WhatsApp gruplarımızda paylaşmamaya özen gösteriyoruz. Zaten bizim WhatsApp gruplarımızda olan insanlar da bunları bilir. Hani eğer ki sağlam kupon yoksa o gün kupon paylaşmayız ve grupta bunların duyurularını yaparız zaten. Onlar da WhatsApp grubumuzdaki insanlar da burada yorumlarını bizlere yazabilirler arkadaşlar. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan arkadaşlar tekrar WhatsApp iletişim hatlarımızı paylaşalım ve arkadaşlar biliyorsunuz ki yıl sonuna yaklaşıyoruz. Yıl sonuna yaklaştığımız için de WhatsApp grupları ücretlerinde biraz değişikliğe gideceğiz. Değişikliğe gitmeden de siz de bu kuponlardan faydalanmak istiyorsanız tekrar iletişim hatlarımızı paylaşalım. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçip WhatsApp gruplarına ücretini ödediğiniz takdirde dahil olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha da fazla lafı uzatmayalım. Hemen geçelim, maç skorlarını nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatıp bunu göstereyim. Anlatmaya başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Burada sizlerden ücret talep etmediğimiz için sadece videoyu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı sizlerden istiyoruz. Tek isteğimiz de sadece bu arkadaşlar. İlk bu karşılaşmamızdan başlayalım. Brentford Manchester United karşılaşması, gruptaki kuponumuzun aynısı ikiden bir bitti. Biz skorun değil de ikiden birini paylaştık. Buradaki skorun oranı on dokuz otuz beş. Bizim paylaştığımız I M S'nin oranı yirmi dokuz arkadaşlar. O yüzden I M S'sini paylaştık. Biz zaten bu maçın her gol dakikasını, ilk yarı ve ikinci yarı sonuçlarını, maç skorlarını ve ilk yarı skorlarını hepsini zaten biliyorduk. Bu yüzden de zaten en yüksek oranı seçtik, grubumuza paylaştık. Şimdi arkadaşlar burada sizlere nasıl üç birlik skorlar bulabilirsiniz bunu anlatıp bunu göstereyim. İlk öncelikle üç bir skor bulmanız için sizlere bir tane hangi maç şikeli olup olmadığınızı bulmak için işinize yarayacak bir kod var. Bu kodlarda dört tane çifter olmak üzere iki tane ayrı ayrı kod arkadaşlar. Bu ne? Burada iki ve yedi rakamları var ve iki rakamı çift, yedi rakamı da çift arkadaşlar. Çiftten kastettiğim yani iki tane aynı rakam ve iki tane farklı olmak üzere aynı rakamlar gerekli. Bu şekilde kodlar gördüğünüz zaman bilin ki bu maçta bir şike dönecektir. Fakat şikesi ne olarak dönecektir? Bunun için birçok opsiyon var. Ben sizlere burada üç birlik şikeyi anlatacağım. Buradaki üç birlik şikeyi bulabilmeniz için arkadaşlar ilk öncelikle sizlere verdiğim dört tane aynı kodu bulmanız gerekli. Ve bunların haricinde kodları yan yana topladığınız zaman bizlere on dokuz, yirmi dokuz veyahut da otuz dokuz rakamına ulaşmamız gerekli. Peki nasıl olacak bu? Bakın burada birinci kodumuz iki, ikinci kodumuz yedi. Birinci kod, ikinci kodu topluyorsunuz. Yani iki ile yediyi topladınız, dokuz etti. Bir daha ekliyorsunuz. Üçüncü rakamı da üstlerine ekliyorsunuz, on yaptı. iki daha ekliyorsunuz, on iki yaptı. yedi daha ekliyorsunuz, on dokuz yaptı. Burada on dokuz, yirmi dokuz ve otuz dokuz rakamları ev sahibine üç birlik skor gösteriyor arkadaşlar. Buradaki rakamların hepsinin farklı farklı anlamları var. yirmi sekiz çıkarsa farklı, on sekiz çıkarsa farklı, on iki, on üç hepsinin farklı farklı anlamları var. Ben sizlere burada en güncel çalıştığı için hem de gruplarımızda bunları paylaşıp kazandırdığımız için buradan sizlere bir bilgi vermek istedik. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, buradaki rakamları yan yana toplamak ve çıkan sonucun on dokuz veyahut da yirmi dokuz veyahut da otuz dokuz rakamları olması olacak arkadaşlar. Ve buradaki oranımız on dokuz nokta otuz beş orandan üç birlik ev sahibine skor bitti. İlk, ilk yarı deplasman bir sıfır, ikinci yarı ev sahibi üç bir, ikiden bir oldu. ikiden birimizin yirmi dokuz nokta sıfır sıfır oranı vardı. Biz burada çok güzel kazançlar sağladık ve grubumuzdaki insanlara da kazandırdık. Allah'ın izniyle de önümüzdeki günlerde sürekli bir şekilde de kazanç sağlatmaya devam edeceğiz. Siz de bu kazançlardan faydalanmak isterseniz WhatsApp üzerinden bizlerle iletişime geçip gruplara katılabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci karşılaşmamıza arkadaşlar. Brentford karşılaşmamızdan çıkalım. Aşağıya doğru inelim. İspanya La Liga ikinci Lig. Granada karşılaşması ev sahibine üç bir bitti.
Burada arkadaşlar ilk yarı bir birlik skor oldu. Şu şekilde iddaa bölümüne gelelim. Hemen sizlere maç skorlarını göstereyim. Maç skor kodlarına geldik arkadaşlar. Maç skor kodlarımız iki, dokuz, yedi, dokuz ve iki. dört tane aynı rakamımız var. iki, iki ve dokuz, dokuz rakamlarımız mevcut arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde yan yana toplama işlemlerini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yan yana toplama işlemlerimizi yaptığımızda arkadaşlar burada bizlere yirmi dokuz sonucunu gösteriyor. Buradaki yirmi dokuz sonucu da arkadaşlar bizlere ev sahibine üç birlik bir skor gösteriyor. Burada önemli olan bir tane püf noktası var. Bunlardan bir tanesi buradaki çift rakamlar, yani iki ve iki rakamı arkadaşlar. Burada beş rakamının altındaki çiftler olması lazım. Bunlar ne peki? iki, iki ve dört, dört rakamlar arkadaşlar. Bu rakamlar olmadı mı bu kod şikesi çalışmaz. İkinci olarak da beşin üstündeki tek rakamlar gerekli. beşin üstündeki tek rakamlar ne? yedi ve dokuz rakamları. Burada arkadaşlar bu püf noktalar uyumazsa bu kupon gelmez. Ben sizlere kısa bir şekilde adım adım anlatayım. Tekrardan adım adım bir şekilde özet geçeyim sizlere. Maçın kodlarına baktığınız dört tane aynı kod var. Bu dört tane aynı kodun iki tanesi, yani iki ve iki rakamı veya hatta dört ve dört rakamı olmak zorunda. Diğer iki tanesi yedi yedi veya hatta dokuz dokuz olmak zorunda. Bunların sıralaması üçüncü kodda hiçbir şekilde aynı kod olmayacak. Yani aynı kodlar iki, ilk iki kodda ve son iki kodda olacak. Ortadaki üçüncü rakamımızın burada bir işlevi yok arkadaşlar. Burada bunları bulduktan sonra hepsine uyuyorsa ve yan yana toplama işlemleri yapacaksınız. Bunların hepsine uyuyorsa bundan sonrasında yan yana toplama işlemleri yapacaksınız. Buradaki yan yana toplama işlemlerini yaptığınız zaman on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz rakamları çıkarsa bu arkadaşlar ev sahibine üç birlik skor bitecek anlamına gelir. Ve yüzde doksan dokuz üzerinde bir şekilde banko bir şekilde de üç birlik ev sahibine skor biter arkadaşlar. Yani burada bu şekilde anlattığım kurallara uyan bir tane maç bulursanız güvenerekten kasanızı basıp kasanızı katlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten en az bu üç birlik skorlarda en az sekiz dokuz oran olur. Yani en düşük en favori takımlara baksanız bile sekiz dokuz oran net bir şekilde bulursunuz. Yani paranızı net bir şekilde sekiz dokuza katlayabilirsiniz. En düşüğünü söylüyorum arkadaşlar. Bu oran otuz dokuzda olabilir, kırk beşte olabilir, on beşte olabilir, yirmi dörtte olabilir. Bunların hepsi değişiklik gösterir. Fakat sizler bu şekilde en düşük paranızı sekize dokuza katlarsınız.
Bu şekilde maçlar bulamıyorsunuz, eğitimlerden anlamıyorsanız gruplarımıza katılabilirsiniz. Biz de sizler için gruplarımızda kendi analizlerimizi paylaşarak sizler sadece kendi paranızı basacaksınız. Sonrasında kendiniz kazanacaksınız. Biz burada sizlere bu kadar basın, şu kadar basın diye bir şey de demiyoruz. Kendi bütçenize göre oynuyorsunuz hepsini. Sadece grup ücretlerini ödeyerek gruba dahil oluyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar hangi liglerde bu karşılaşmalar çalışıyor. Türkiye Ligi, Premier Lig, Bundesliga, İspanya La Liga, İtalya Serie A, Serie B. Bu gibi liglerde bunu gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Zaten üç dört tane şikeci lig var ve dünyanın en büyük ligleri bunlar. Tekrar sayıyorum. İspanya, Bundesliga, Premier Lig, Türkiye Ligi, İtalya Ligi. Bu beş ligde dört ligde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve gönül rahatlığıyla yüzde doksanın üzerinde gelme olasılığıyla kazanç sağlayacağından biz eminiz. Siz de emin olaraktan buna göre bahis alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar daha da fazla lafı uzatmayalım. WhatsApp iletişim hatlarımızı tekrar sizlere paylaşalım. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz birinci iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçip bu kuponlardan siz de faydalanıp kazanabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.